Kemal kardeş, sen adam vurdun deme. Birileri indir dedi, indirdin.
Şş. Kemal tamam bırak.
Abi dur bir ya, merak ettim ne diyecek. İndirdim. Ne olacak?
Vurduklarının arasında Ali diye biri var mıydı?
Ne bileyim ben. Vardır herhalde, bilmiyorum.
Bilmediğin Ali'yi niye vurdun?
Nasıl neden vurdum? Abiler indir dedi, ben de...
Ben de onu dedim işte. Birileri indir dedi, indirdin. Sen tanımadığın, bilmediğin Ali'yi neden vurduysan, ben de kahramanı o yüzden vurdum.
Geri zekalı. Öyle çomaklamayacaksın işte. Bazısı gelir böyle eline yüzüne bulaşır.